Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün e, geri dönüş yaptım. E, bırakmamaya karar verdim çünkü son videoda yorumlarınız beni çok etkiledi. yetmiş beş yorum geldi, çoğu geri dön bırakma falan filandı ama çok video yükleyemeyeceğim tabi. Yazın ama size söz veriyorum ki bayağı video gelecek, hem de bayağı video gelecek. Şu anda bir de başınız dönmüş olabilir, sürekli dönüyorum çünkü video çekerken düz duramıyorum ve konuşmadan da duramıyorum, çok sıkıcı oluyor. Öyle hani nefesim gitti. Ee, bırakmamaya karar verdim. Son video yedi yüz izlenmiş, kanal patlamada şu anda bin üç yüz elli oluruz ben bu videoyu atınca. Çünkü aşırı sayıda abone artışı var şu anda. Ee, mesela bir gün girmiyorum, bakıyorum on on beş abone geliyor. Eskiden bu sayı yoktu ve çok mutlu oluyorum. İzlenme zaten havalarda uçuyor. Ee, günlük izlenmem bini geçiyor, rahat geçiyor yani. Haftalık da bayağı bir buluyor yani, on bine falan yaklaşıyor. Ee, beni çok mutlu ettiniz. Sizleri seviyorum. Efsane videolarla geleceğim. Ama bu, bu videoyu şimdi bitirmiyorum. Sen çok kısa oldu, çok kısa oldu. Hemen geri geliyorum. Bye. Ee, döndüm şu anda. Ne diyeceğim bilmiyorum. Ne diyeyim yani. Biliyorsunuz kanalım böyle yani eğlence videoları falan filan. Aynı şekilde videolar gelmeye devam edecek. Challenge falan filan, soru cevap. Sonra işte gene belki sosyal deney falan çekeriz. O sosyal deney videosu da bayağı izlendi. Ee, parodiler zaten Çağatay Akman'ın mesela şey yapmıştım. Bebek versiyon elli beş bin, bu video yatınca o da altmış bin olabilir yani, bilmiyorum. Ee, bilmiyorum yani. El, altmış bin olmaz da elli altı bin olabilir yani. Öyle sizleri çok seviyorum. Ee, abone olmayanlar varsa abone olabilir şu anda. Ve saçım neden böyle bilmiyorum. Böyle durduğu hoşuma gitti ama böyle gezmem yani. Ee, bazen böyle oluyor saçım ve hoşuma gidiyor. Hop, benim orada gözüktü, kusura bakmayın. Oğlum bir saniye, kamerayı şu anda bir garip tutuyorum ve hop.
Ring, but you can never touch the crown. I smoke a million swisher blunts and I ain't never coming down. You ain't no Barbie. I see you work at Arby's. Never too super size. Hurry up, I'm starving. Gnarly, radical.
Böyle miydi beyler? Neyse ee, öyle yani.
I'm the fuck I'm magical.
O daha deminkinde öylesine yaptım. Hop, saçım bozuldu ve hoşça kalın. Şöyle şu anda S S alabilirsiniz ve bye. Sen hala abone olmadıysan abone olabilirsin, like atabilirsin. En az altmış beş yetmiş like. Bye bye.
Geri dönüşüm, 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 geri dönüşüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün e, geri dönüş yaptım. E, bırakmamaya karar verdim çünkü son videoda yorumlarınız beni çok etkiledi. yetmiş beş yorum geldi, çoğu geri dön bırakma falan filandı ama çok video yükleyemeyeceğim tabi. Yazın ama size söz veriyorum ki bayağı video gelecek, hem de bayağı video gelecek. Şu anda bir de başınız dönmüş olabilir, sürekli dönüyorum çünkü video çekerken düz duramıyorum ve konuşmadan da duramıyorum, çok sıkıcı oluyor. Öyle hani Nefesim gitti. Ee, bırakmamaya karar verdim. Son video yedi yüz izlenmiş, kanal patlamada şu anda bin üç yüz elli oluruz ben bu videoyu atınca. Çünkü aşırı sayıda abone artışı var şu anda. Ee, mesela bir gün girmiyorum, bakıyorum on on beş abone geliyor. Eskiden bu sayı yoktu ve çok mutlu oluyorum. İzlenme zaten havalarda uçuyor. Ee, günlük izlenmem bini geçiyor, rahat geçiyor yani. Haftalık da bayağı bir buluyor yani, on bine falan yaklaşıyor. Ee, beni çok mutlu ettiniz. Sizleri seviyorum. Efsane videolarla geleceğim. Ama bu, bu videoyu şimdi bitirmiyorum. Sen çok kısa oldu, çok kısa oldu. Hemen geri geliyorum. Bye. Ee, döndüm şu anda. Ne diyeceğim bilmiyorum. Ne diyeyim yani. Biliyorsunuz kanalım böyle yani eğlence videoları falan filan. Aynı şekilde videolar gelmeye devam edecek. Challenge falan filan, soru cevap. Sonra işte gene belki sosyal deney falan çekeriz. O sosyal deney videosu da bayağı izlendi. Ee, parodiler zaten Çağatay Akman'ı mesela şey yapmıştım. Bebek versiyon elli beş bin, bu video yatınca o da altmış bin olabilir yani, bilmiyorum. Ee, bilmiyorum yani. El, altmış bin olmaz da elli altı bin olabilir yani. Öyle, sizleri çok seviyorum. Ee, abone olmayanlar varsa abone olabilir şu anda. Ve saçım neden böyle bilmiyorum. Böyle durduğu hoşuma gitti ama böyle gezmem yani. Ee, bazen böyle oluyor saçım ve hoşuma gidiyor. Hop, benim orada gözüktü, kusura bakmayın. Oğlum bir saniye, kamerayı şu anda bir garip tutuyorum ve hop.
Ring, but you can never touch the crown. I smoke a million swisher blunts and I ain't never coming down. You ain't no Barbie, I see you work at Arby's. Number two, supersize, hurry up, I'm starving. Gnarly, radical,
Böyle miydi beyler? Neyse, ee, öyle yani. O daha deminkinde öylesine yaptım. Hop, saçım bozuldu ve hoşça kalın. Şöyle şu anda S S alabilirsiniz ve bye. Sen hala abone olmadıysan abone olabilirsin, like atabilirsin. En az altmış beş yetmiş like. Bye bye.
Geri dönüşüm, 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 geri dönüşüm.